Efendim, Nur Koçer hem yakın koruma hem silah uzmanı hem de atış eğitmeni. Sosyal medyadaki videolarıyla epey dikkat çekiyor. Ekibimizle poligona girdi ve hünerlerini bakın nasıl sergiledi.
Are you ready?
Yes, of course.
Stand by.
Yeah.
Go!
Fişek dolduran kadın gördünüz mü hiç?
Ben ilk defa görüyorum. Hangi silah seçelim hiçbir fikrim yok. Ben, ben baştan söyleyeyim. Tek atışla hedefi iki ayrı yerden vuran başka kimse var mı hocam? Sorumuz şu. Atış nedir? Nasıl yapılır?
Tabii ki poligonda.
Sizi Nur Koçer'le tanıştıracağım. Kendisi hem silah uzmanı, hem atış eğitmeni, hem de yakın koruma. Yani kısacası elinin silahıyla erkek işlerinin üstesinden geliyor.
Fırsat.